Ailesine Meleğe de para yetiştirebilmek için işe girdiniz.
Aynen aynen aynen. Aynen aynen aynen.
O kadar seviyorsunuz.
O kadar seviyorum ya.
Bence vallahi merak ettim. Siz daha öncesinde bir iki evlilik yapmışsınız. Üç, üç, üçüncü evliliğe doğru gidecekmişsiniz.
Evet. Aynen.
Diğer eşlerinizi Melek kadar sevdiniz mi emin değilim yani. <laughs> Sevdiniz mi?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Yaşım e, kırk yedi yaşına kadar ben aşkı tatmamıştım. Bunu da tattım.
O kadar.
O kadar diyorum yani.
Şu anda kaç yaşındasınız?
elli yaşındayım.
elli yaşındasınız. Yani aşkı Melek'te tattınız yani.
Evet.
Peki evlenmeyi planlıyor muydunuz?
Tabii canım. Evlenmeyi planlıyorduk. Mesela e, on Ekim'den öncesine kadar, bir hafta on gün öncesine kadar biz e, şeydeydik. Söyle şunu, o Köln'deydi. Kardeşinin yanındaydı Almanya'da.
Evet.
Kardeşinin akciğerlerinde su topladı falan dediler bana. Söyledi. Kesinlikle de yalan söylemezdi yani.
Bir Almanya'ya kardeşin yanına gitti.
Evet, oraya gitti.
Melek Katarina.
Evet, oraya gitti.
Evet.
Dedi ki bana e, evrakları hazırla evleneceğiz dedi.
Ha, onu da söyledi size.
Tabii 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 evrakları hazırla evleneceğiz dedi. Tamam hayatım dedim, sıkıntı yok aşkım dedim.
Tamam.
Gel sen evraklarını hazırlayalım beraber dedim. Sağlık ocağına gideriz. Ne gerekiyorsa dedim, ne işlemler gerekiyorsa yaparız dedim, hallederiz dedim.
Tamam.
Ondan sonra bir hafta geçti, on gün geçti. Bana dedi Hüseyin Bey dedi, ben sizden dedi iki bin iki yüz lira borç istiyorum.
Hüseyin Bey.
Evet.
Aşkım dedi, dedi yakışıklım diye size seslenen.
Aynen aynen aynen. Hüseyin Bey dedi sizden dedi iki bin iki yüz lira borç istiyorum.
Hüseyin Bey.
Allah Allah dedim ya. Hayırdır aşkım dedim. Ben şimdiye kadar sana dedim harcadığım paraları dedim. Hep borç olarak mı verdim?
Hı hı.
Bu nereden çıktı?
Evet. Na, ne, peki
Hüseyin Bey dedi olacaksa olacak dedi, olmayacaksa olmayacağını söyle sen bana dedi.
garip diye garip geldi tabii size.
Bayağı bir garip geldi.
Evet.
Yani normal bir e, hayatın bir akışı olur. Akışa tam ters.
Tamam.
Ee, dedim ben niçin böyle bir şey? Ya dedi uzatma dedi işte bilmem bir şeyler. Ben dedi senden dedi iki bin iki yüz lira borç isterim sadece dedi. Çalışıp ödeyeceğim dedi bilmem bir şeyler.
Hı hı.
Ondan sonra zaten e, o telefonları kapattı.
Hı hı.
Sonra duydum ki e, sonra bir ara daha mesajlaştık mı?
Resmi nikahlı olarak e,
Ama ben de ona dedim ki madem dedim evlendin, bak dedim nikah fotoğraflarını şeyini at dedim.
tamam.
E, cüzdanın fotoğraflarını at. Evlendiğine inanacağım ben senin dedim.
Peki bu yetmiş beş seksen yaşındaki sevgilisi, eski sevgilisi Halil, siz birlikteyken yaklaşık iki yıldır hayatındasınız.
Evet.
Ee, yani kaç ay, üç dört ayda nişanlı kalmışsınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Ki daha mı fazla?
Yok çok çok.
Peki orada Halil Bey hiç aradı mı yetmiş beş seksen yaşındaki eski sevgilisi?
Evet evet bayağı fazla. Biz bundan çok çektik Didem Hanım.
Nasıl çok çektiniz?
Bayağı bildiniz yani. Bayağı çok çektik.
Ne yaptınız, ne yapıyordu?
Çok uğraştık. altı yedi sefer biz bundan uzaklaştırma aldırdık.
Aha.
Benim gözümün önünde e, mesela tanıştığımızdan altı yedi ay sonra e, bunu bu benim arabanın içerisinde darp etti.
Hı hı.
Dövdü yani bildiğin. Yani bir kadına söylenebilecek en ağır kelimeleri söyledi.
Evet, o kadar.
En ağır.
Dövdü yani sevgiliniz, nişanlınızı sizi.
Aynen aynen. O zaman nişanlı değildik.
Hı hı.
O zaman hiçbir şey yoktu yani. İlişkimiz de başladı başlayacak şeyinde.
Bir bilgi, çok önemli bilgi geldi de bunları yapan peki şiddet uygulayan, döven e, Melek.
Dönsün, dönsün diye söylüyor yani. Soy ismini söylemeyin, Halil deyin. Denizli Halil bu yani.
Benim korkum, çekintim yok, sıkıntı yok benim için.
Ama ya biz biz onu biz onu yapamıyoruz. Sen söyleme lütfen, rica edeceğim e, Hüseyin Beyciğim. Şimdi e, yani kendisine dönsün diye mi bu şiddeti uyguluyor? Ona tekrar derdine ne istiyor?
Hayır, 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 hayır. Kendilerinin, kendilerinin aralarında biz sıkıntı çıkmış, bir şeyler olmuş. Ee, ben de çağırdıydı.
Evet.
Kendisinin yanına gitmiş, Halil Karaca'nın yanına gitmiş. Arabanın e, ön, ön tarafta oturdu, benim yanımda oturdu. Oradan bir geçirdi buna yumruğu.
Oh.
Ka- tabii tabii kadının burası açıldı.
Ya siz de gördünüz o Halil'i.
Tabii canım, ben zaten dedim ya altı yedi ay.
Tanıyorsunuz yani yüz yüze.
Ha?
Peki gitmediniz mi? Niye böyle yapayım şikayetçi? Tam uzaklaştırma kararı aldırmışsınız ama.
Ay daha sonra aldırdık artık. Uğraşmaya başladı artık. Yani
Kıskanıyor mu yoksa derdi başka mı? Sizle beraber olmasını mı kıskanıyor?
kıskanıyordu ya. Kıskanıyordu.
Ha, sizin aşkınızı kıskanıyor.
Aynen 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 aynen.
yetmiş beş seksen yaşında olduğuna eminsiniz.
O civarlarda. Eminim. Hatta bunu ben dedim, e, ben demiş.
Kaç başka sevgilileri de oldu mu? Onlardan da bahsetti mi size hiç başka isimlerden de?
Hayır, başka bir şey söylemedi.
Şimdi bir bilgi elime ulaştı da Pınar'cığım e, netleştirdik mi? Açıklayalım mı? Anla, biraz daha araştır. Peki Çağatay diye e, birini tanıyor musunuz?
Ee, Çağatay diye bir şeyden bahsetmişti bana.
Çağatay. Çağatay diye birinden bahsetmişti.
Evet, evet.
Ne, ne dedi? Çağatay kimmiş?
E, Çağatay'a borcum var dedi. Onu ödeyeceğim dedi.
Çağatay'a borcum var.
Evet.
Bu Halil İbrahim Bey'le e, pardon Halil bağlantısı var mı Çağatay'ın?
Halil İbrahim diye. Ha, bilmiyorum orasını. Olduğunu da bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum yani.
Peki Çağatay'a bir e, Çağatay'a bir borcu olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle bahsediyor Çağatay'dan.
Evet.
Bu arada e, Melek Katarina'nın e, işte şu anda haber alamadığı için e, Hüseyin Bey çok endişeli onunla ilgili. En azından bir sesini duymak istiyor. Bir...
Evet. Ya.
Peki ama bilmiyoruz ama Halil Bey'in yanında olup olmadığını bilmiyoruz ki.
Kendisinin de e,
Yani
hayır, eğer sesimi duyuyorsa buraya gelsin. E, meleğim de meleğim de ona olan, eğer bana sevgisi hala devam ediyorsa ben arkasındayım.
şöyle yapalım. Evet. Bir dakika Hüseyin Bey. E, Melek'in diğer adı Melek Katarina'nın blursuz fotoğraflarını, başka fotoğraf, birçok fotoğrafını Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyduk sevgili izleyiciler. Denizli'deki eğlence mekanlarında çalışıyormuş. Hala orada olup olmadığı ile ilgili de belirsizlik var. Dolayısıyla Melek Katarina'yı tanıyanlar sizin ihbarlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye de fotoğraflara bakarak eğer biliyorsanız, bir bilgi sahibiyseniz lütfen oraya hem yorum yazabilirsiniz hem de bizi arayabilirsiniz. Şimdi Çağatay'la ilgili e, yani bir tehdit aldığını ya da Çağatay'la daha önce ilişki yaşayıp yaşamadığını söyledi mi size?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ya sizi arıyor, şunu mu söylüyor e, Melek Katarina? Ben işte Halil'le evlendim.
Evet, onu söyledi.
Benim benim peşimi bırak.
Ben de dedim ki
Öyle mi dedi size?
Ee, benim peşimi bırak. E, sen yoluna ben yoluma dedi bir ara. Dedim ki sen dedim madem dedim bunu böyle söylüyorsun da dedim. Hı hı. Dedim ki sen bana dedim evlilik cüzdanı fotoğrafını gönder dedim. Ben o zaman inanacağım sana dedim.
Allah Allah, çok ilginç bilgi geldi şu anda.
Tabii.
Bir dakika bir dakika, ben bir ihbar aldım, bilgi aldım da.
Evet.
Öyle mi? Peki e, şimdi Melek e, Melek Katerina'nın Halil'le evlendiğine emin misiniz? Size öyle söylemiş ya.
Evet. Eminim öyle söylemişti bana.
Eminsiniz yani.
Evet.
Peki ben bambaşka bir bilgiye sahibim şu anda. Yani e, çok şaşıracağınız bir bilgiye sahibim. Yani Halil Bey'le yüzleşmek istiyorsunuz. Halil Bey'i uzaklaştırmak.
Evet. Evet.
yetmiş beş seksen yaşındaki adam arabanıza biniyor.
Evet.
yetmiş beş seksen yaşındaki adam, adamcağız sizin arabanıza Halil Katerina'nın yüzüne yumruk atıyor.
Evet diyordu ya, gözümün önünde vurdu yani.
Uzaklaştırma kararı Halil, Halil Bey'i aldınız.
Evet.
Hep Halil Bey'den şikayetçi.
Evet.
En sonunda Halil Bey'in yanındayım artık bana işte e, en, e, sen yoluma ben de yoluma.
Aynen.
yetmiş beş seksen yaşındaki adamla evlendiğini düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
E, her zaman size dürüst müdür?
Öyle dedi bana. Kendisi söyledi. Vallahi dürüstlüğümden ben hiçbir zaman şey vermem yani, taviz vermem. Dürüst yani, yalan söylemiyordu.
Peki İstanbul'daki e, çocuk, e, bir de bir çocuk var, bir oğlu var galiba İstanbul'da.
Evet.
Yanındaki kişinin e, işte Ukraynalı mı Türk mü yanındaki?
Türk.
Türk.
Evet.
Çocuğunun babası.
Evet.
Adı ne?
Güneri.
Peki e, yani onunla resmi nikah kıymış mı?
Kıymış, e, boşanmışlar.
Boşanmışlar.
Evet.
Peki kaç sevgilisi varmış sizin dışınızda biliyor musunuz Melek Katerina'nın?
Vallahi ben bilmiyorum yani.
Halil Bey'i.
Evet.
Halil Bey'i biliyorsunuz.
Evet.
Valla ben bambaşka birini biliyorum.
Mesela?
Birazdan biraz bilgi, biraz daha arkadaşlar bir yere, bir yer daha bir telefon bekliyoruz. Ondan sonra bu bilgiyi net olarak açıklayacağız.